Abdurrahman Hocam, buradan lafı alalım ve biz <laughs> evet.
Evet, ben de orada hazırlık yapıyordum diyorum, nasıl bir şeye gireyim diyordum.
<laughs> Canım hocam.
İslam hayattır.
Eyvallah.
İslam hayattır, hayatın her alanına dokunur. Hayatın her alanını tanzim eder ve hayatın her alanı ile ilgili söyleyecekleri vardır. Bu anlamda, bu anlamda hocamızı tebrik ediyorum.
Çok güzel. Ölçü bu. Ölçü bu. Evet. Eyvallah.
Hocamız mihrapta anlattıklarını, yardımlaşmayı, garip kuramanın evine gitmeyi, işini gücünü yapmaktan aciz olanın işini yapmayı, İsarı, ihsanı hepsini pratikte göster.
Tabii.
Dolayısıyla yani cümlemizi bir daha söyleyeyim. İslam hayattır. İslam'ın hayatın her alanına dair söyleyecekleri vardır. Ve asıl söyleyecek olan da İslam'dır. Söylemesi gereken de İslami öğretilerdir. O anlamda bunu önemsiyoruz ve öyle olmalıyız. Kendi kabuğuna çekilmiş, sadece kendi hayatını yaşayan, sadece kendi yaşayan bir, ne diyeyim, bir anlayış değildir. Çevresine nur saçan, çevresine ışık veren, çevresini hayata bağlayan, çevresini yani İslami öğretilerle, İslami öğretilerle dizayn etmeye çalışan bir anlayış bizim istediğimiz anlayıştır. Ve İslam bununla zaten, yani bununla yaşanılır. Böyle yaşanılır.
O halde Abdurrahman